Ben yarın olimpiyat oyunlarının açılışına gideceğim ve İstanbul olarak talip olduğumuz 2036 olimpiyat oyunlarındaki iddiamızdan ötürü özellikle hem açılış hem de daha sonrasında talip olan şehirlerin süreçlerine dair bir kısım eğitimler ve bir kısım seminerler ve briefinglere katılacağım. 2036 olimpiyatları sadece bir spor şöleni değildir. Bir hedeftir, bir vizyondur. O vizyonu çevreci olarak koyarsınız. O vizyonu yeşil çözüm diye tariflediğimiz İstanbul'un özellikle temiz enerjiden tutun sıfır karbon salınımına ve özellikle yeşil alanların arttırılmasına, metroların yapılmasına varıncaya kadar çok yönlü çalışmaların bir menzili olarak koyarsınız. Çünkü mesela olimpiyat denince akla ne geliyor biliyor musunuz? Bütün olimpiyatla ilgili şehirlerin kıyaslandığı yerde birinci sıra yine ulaşım. Yani ulaşım iyi midir? Çünkü hem sporcuların hem yöneticilerin yüz binlerce insan, dünyanın her ülkesi katılıyor. Artı milyonlarca seyircinin gelip gittiği ve aynı zamanda bir markalaşan şehir pozisyonuyla muazzam bir vitrin. Dolayısıyla biz bu 2036 olimpiyatlarını hedef koyar ve oraya koşarken, bu çalışmamızı yaparken eksiklerimizi gidermenin, örneğin bugün bulunduğumuz raylı sistemler seviyesini en az 2 katına çıkartmanın, İnşallah büyük oranda belli alanlarda sadece elektrikli araçların otobüslerde kullanıldığı, ki otonom araçlarla ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Bütün bu süreçleri layıkıyla yerine getirmemiz lazım. Bu bağlamda dayanışma çok önemli. Sevgili dostlarım, dayanışma çok önemli. Birlikte düşünme çok önemli. Bu ülkenin o kurumu bu kurumu yok. Şu belediyesi bu belediyesi yok. Şu partili belediye bu partili belediyesi yok. Şu bakanı o partiden, şu belediyesi şu partiden yok. Bakın bütün bu kavramlar bu milleti geriye çeker. Bu kavramların yok olduğu, demokrasiye olan inanç, hukukun üstünlüğüne olan inanç ve demokrasiye olan saygı bizi ileriye doğru götürür. İnsanlarımızı özgürleştirir. Çocuklarımızın geleceğe umutla bakmasını sağlar. Öyle bir toplumda var ya, spor da güzelleşir. Madalyaları artar. Öyle bir toplumda federasyonlarına da güzel seçimler yapılır. Nitelikli ortamlar olur. Tavırlarında güzel olduğu ortamlar sağlanır. Biz bunu istiyoruz. Memleketimizden bunu istiyoruz. Bakın biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak 5 sene önce 300 otobüsü tak diye alabilirdik. Kredisi her şey hazırdı. Bir onayımızı alamadık. Bir imza. Şimdi yine aylardır, aylardır, hatta bir yılı aşkın süredir beklediğimiz örneğin hazine onayları var. Bugünün ekonomik sıkıntılarında elbette Sayın Maliye Bakanı'nın zor günleri var, sıkıntılı işleri var, alması gereken tedbirler var ama İstanbul'un da işi yürümeli. Kendisine bir takım hazine onaylarımızın beklediğini, bakın bu krediler önemli krediler. Niye diyeceksiniz? Önemli fonlar. En düşük faizle bu ülkeye giren, en düşük faizle. Aynı zamanda 2 yıl, 3 yıl ödemesiz. Yani bu zor günleri aşmamızda bize katkı sunacak ve bir yanıyla memleketin içine yurt dışından bir finansmanı sokacağınız 7 yıl, 8 yıl, 10 yıl ödemeli, uzun vadeli ödemeli kredi imkanları. Bir imza atacaksınız, o kredi imkanları memlekete girecek. Bizi geciktirmeyin. Yazıktır. Ekrem İmamoğlu'na bir şey yapmıyorsunuz. İstanbul halkına sıkıntı veriyorsunuz. Yazıktır. Bir imza atın, biz de size teşekkür ederim. Bir imza. Ben bunu niye 5 sene öncesinden örnek veriyorum? 300 otobüsü alsaydık bugün 784 değil 1084 otobüs olurdu şeyimizde, filomuzda. Araç yaşı itibariyle daha genç bir filoya sahip olurduk. Bundan kim faydalanıyor? İstanbul halkı faydalanıyor. Yani 350 kilometreyi 700 kilometre yaptığımızda dünyanın en çağdaş şehirlerinden biri olduğumuzda İstanbul'un değeri artıyor. Türkiye'mizin değeri artıyor. Bu konulara milli bakmanın o parti bu parti Ekrem İmamoğlu veya işte bilmem kim diyerek bunun tersine işler yapmak doğru değil. Ya da kürsüye birilerini davet ederken o partili diye Büyükşehir Belediye Başkanı'na koltuk vermemek antidemokratik, saygı çerçevesinin dışında kalan bir tutum ve davranıştır. Bütün bunları söylerken biz çözüm üretemez miyiz? Vallahi üretiriz. Başka türlü çözümler de buluruz. Başka türlü sıkıntıları da aşacak yol ve yöntemler buluruz. Ama memleketimize, şehirlerimize, milletimize zaman kaybettirmeyin. Bunları imzalayın, biz işimize bakalım. İyilikte yarışalım. Daha iyi hizmette yarışalım. Daha güçlü bir toplumun var olması için daha bilimsel alanlarda yarışalım. Vıdı vıdı etmeyelim. Bunlar vıdı vıdı işler. İmzayı engellemek vıdı vıdı işler.
O bakımdan biz akılcı, bilimsel, doğru planlanmış yatırımlarla İstanbul'a hizmet etme konusunda kararlıyız. Her kurumumuzda kararlıyız. İETT'den İSTAÇ'a, efendime söyleyeyim fen işlerinden bilgi işlem dairesine, İBB mirastan başka kurum ve kuruluşlarımıza, kültür sanattan eğitime, kreşlerimizden kent lokantalarımıza her konuda insanlarımızın ihtiyaçlarına koşmaya devam edeceğiz. Ulaşımla ilgili tüm yatırımlarımızın da İstanbul halkının güvenli, konforlu, çevreci ulaşımını merkezine alan uzmanlıkla planlanan yatırımlardır. Bu da onlardan birisidir.